24 saat boyunca kesintisiz hizmet, 24 saat boyunca canlı destek. Bu zamana kadar da yani 9 aylık bir süreçte 9 aydır VioraGame ile beraberiz. 300 bin liranın üzerinde çekiliş yaptı oyunculara. Çok yoğun etkinlik günlerinde bile arkadaşlar eğer şöyle bir hata yapmışsanız X bir siteden başka bir siteden mesela normal alışveriş yaptınız. Gittiniz başka bir siteden yaptınız. Sonra gittiniz oyun içinden Play Store'dan alışveriş yaptınız. Takıldınız değil mi? Başka hiçbir sitenin size sunmayacağı bir hizmeti sunuyor bu noktada. Ne yapıyor abi? Sizin yerinize eğer isterseniz spam yapıyor. Mesela diğer siteler ne yapar? Ya paranızı iade eder ya da paranızı 5-6 gün sonra iade eder. İçeride tutar paranızı. Ve şeye uğraşmaz. Size doruk çekim için uğraşmaz. Şu an Türkiye'de verilen bu hizmetlere göre en uygun site VioraGame sitesi. Bundan emin olabilirsiniz. Bir tık altını mesela bazı sitelerde görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Bu onların sürekli indirimli olacağı anlamına gelmiyor. Belli bir müşteri potansiyelini yakaladıktan sonra hepsi arkadaşlar daha pahalıya, bunu defalarca gördüğüm gruplarda da paylaştım, daha pahalıya satmaya başlıyorlar. Bu süreçte bir etkinlik oluyor, bir şey oluyor, acil doruk ihtiyacın oluyor. Ne yapıyorsun? Alışveriş yapıyorsun ya da başka bir siteden. Ne oluyor? Ban yiyorsun. Nasıl ban yiyorsun? Midas Buy ne yapıyor sana? 12 saat ile 36 saat arasında doruk parası çekememe bana atıyor yani. Çekemiyorsun, doruk parası çekemiyorsun. Ama VioraGame'den sabit bir şekilde doruk parası alırsan, yani sabit müşteri olursan arkadaşım, ne oluyor burada? Hiçbir şekilde bu engellere takılmıyorsun. İstediğin zaman, istediğin an çok hızlı bir şekilde doruk parası hesabına yükleniyor. Bilmeyenler için söylüyorum. Doruk parası arkadaşlar oyunda paketleri almamızı sağlayan bir ödeme yöntemi, ödeme sistemi oyunun kendi oluşturduğu. Oyunda çok pahalı. Bu mağaza üzerinden, Play Store mağazası üzerinden ya da Apple Store mağazası üzerinden çok pahalı. Burada App'in sitesi VioraGame dünya çapında hizmet veriyor. Yani yurt dışından da alımlar mevcut. Ne yapıyoruz abi? Açıklamadaki referans linkine tıklayarak VioraGame'e üye oluyoruz. Daha sonra bakiye yükle kısmında kredi kartı, havale, hediye kartı gibi seçenekleri sunuyoruz. Havalede arkadaşlar komisyon yok. Bakiyemizi yükledikten sonra hemen Age of Empires Mobile sekmesine tıklıyoruz. Burada arkadaşlar VIP mağazası da var. Bak, aklınızda bulunsun. VIP mağazası da var. Burası global Apex Coin. Yani global doruk. Yurt dışından da alabileceğiniz ya da takıldığınızda başka sitelerde mesela bu hizmet de çoğu sitelerde yok. Zaten yapanlar da VioraGame'den görüp yaptı. Takıldığınız arkadaşlar Apex Coin'de de takıldığınızda Apex Coin Global paketinden alarak işleminizi hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Bizim burada alacağımız burası. Doruk parası. Hemen al diyoruz. Kale ID'mizi kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Buradan da server'ımızı seçiyoruz. Ben İmparatorluk 162'de oynuyorum. Daha sonra burada kontrol et kısmı var. Kontrol et kısmına tıkladıktan sonra yeşil tık geldiği zaman arkadaşlar doğrulanmış oluyor. Daha sonra buradan ne yapıyoruz hemen? Paketimizi seçiyoruz.
Cüzdanıma deyip ödeme yöntemini. Burada arkadaşlar ödeme yöntemini seçmek lazım. Aklınızda bulunsun. Daha sonra VioraGame'in eğer o tarihte varsa indirim kodu, bunu duyurular kısmından ya da VioraGame'in WhatsApp duyuru kısmından edinebilirsiniz. Yani oraları kontrol edebilirsiniz. Ya da benim WhatsApp grubumun duyurular kısmından. Son kodunu girdikten sonra hemen al diyoruz. Ödemeye geç. Birkaç dakika içinde arkadaşlar Doruk hesabıma geçecektir. Şu an Doruk parası arkadaşlar hesabımıza geçti. Bakıyoruz kaç dakika sürmüş. Saat 12.22'nin 20. saniyesinde 25 geçe yatmış. Yani 2,5 dakika falan sürmüş arkadaşlar. Merhaba dostlar, A'dan Z'ye serisinin yeni bir içeriğiyle karşınızdayız. Bugünkü konumuz Belisarius Elizabeth Asoka seti arkadaşlar. Burada Belisarius'tan direkt başlayalım. Belisarius'a vereceğimiz binek arkadaşlar ordu koparma veya taktiksel görüş. Bu iki binekten birini kullanacağız. Şimdi süse geçelim. Süse gelecek olursak benim önerim becerikli ya da hamle. Bu ikisinden birisi mutlaka, ama becerikli ve hamleyi elde edene kadar arkadaşlar gök gürültüsünü kullanabilirsiniz. Burada kritik nokta gök gürültüsü becerisine kalsedon taşı harcamayın. Yani seviyesini yükseltebilirsiniz. Hani mavinin 3. 4. 5. kademesine getirebilirsiniz ama mora atmayın. Çünkü mor için harcadığınız, daha doğrusu seviye için harcadığınız kalsedonlar ve ham demirler geri gelmiyor. Seviye için harcanan, yani renk seviyesi için harcanan kalsedon ve ham demirler geri gelmiyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Belisarius için becerikli ve hamle en doğru, en iyi süsler. Kapkan demir toynak ve çifte saldırı becerilerini kullanıyoruz. Yetenek ağacı bu şekilde. Yüzeye gelecek olursak arkadaşlar şaşalı muhafız. Şaşalı muhafızın bize katacağı çifte saldırı sayesinde daha fazla imza ve daha fazla beceri kullanabileceğiz. 20 seviye yeterlidir. 30 seviye idealdir. Yani 40'a 50'ye atmanıza gerek yok. 40'a 50'ye atılacak bir yüzük değil. 20 ideal, 30'u iyidir. Yani 30'u iyidir. Elinizde şaşalı muhafız yoksa karga yüzüğü ve yılan yüzüğü gayet ideal olacaktır. Ya da aslan yüzüğü. Bu üç yüzükten birini kullanabilirsiniz. Teçhizatlara gelecek olursak hemen kafalık kısmına full can, kolluk kısmına strateji, göğüslük kısmına ikinci vuruş, ayaklık kısmına can, strateji, ikinci vuruş. Sıra geldi Elizabeth'e. Elizabeth için arkadaşlar bineğimiz hayat kurtaran, yenileme, iyileştirici zırh. Bu üçünden birini ya da bunların karışımından birini kullanabilirsiniz. Süs için ise kesinlikle direniş ama savunma yönlü olan direniş arkadaşlar. Saldırı yönlü değil. Becerilere gelecek olursak ezici tesirle Tudor gününü kullanıyoruz. Yetenek ağacı bu şekilde.
Teçhizatlara gelecek olursak kafalık kısmına full can, kolluk kısmına artan stratejiler ya da tüm nitelikler, göğüslük kısmına full iyileştirici, ayaklık kısmının birinci yuvası can, ikinci yuvası strateji veya tüm nitelikler, üçüncü yuvası iyileştirme. Yüzüğe gelecek olursak en ideal yüzük Yüce Dağ yüzüğü. Eğer Yüce Dağ yüzüğünüz yok ise sakin su yüzüğü veya yılan karga yüzüklerini kullanabilirsiniz. Elizabeth'in stratejisi ne kadar yüksek olursa vereceği bufflar da o kadar değerli olacaktır. Asoka bizim ikinci hasar kaynağımız. Yani çok yüksek bir hasar yok ama yine de tatlı kıvamında bir hasarı var. Özellikle yüksek seviye hesaplarda gayet güzel vuruyor. O yüzden birinci öncelik olmasa da yiğit becerisini kullanabilirsiniz. Eğer çok yüksek statlara sahip değilseniz yiğit yerine savunma yönlü binekleri de kullanabilirsiniz. Süse gelecek olursak arkadaşlar direniş. Bu saldırı ve savunma yönlü olabilir. Benim tavsiyem saldırı yönlü direniş süsünü kullanmanız. Becerilere gelecek olursak zafer kükremesi ve merhamet becerisini öneriyorum. Eğer elinizde yeterli parşömen yoksa Asoka'ya yüzük olarak gece kurdunu öneriyoruz arkadaşlar. Eğer elinizde gece kurdu yoksa savunma yüzüklerinden yonca yüzüğü veya sakin su yüzüğünü de kullanabilirsiniz. Teçhizatlara gelecek olursak can, kolluğa tüm nitelikleri öneriyorum. Çünkü imzası hem kudretten hem stratejiden besleniyor. Kudret ya da tüm nitelikler olabilir ya da kudret strateji dengeli şekilde, yani iki kudret iki strateji de buna verebilirsiniz. Göğüslük kısmına ikinci vuruş, ayaklı kısmına birinci yuvaya can, ikinci yuvaya kudret, strateji ya da tüm nitelikler, üçüncü yuvaya ikinci vuruş. Peki bu sette DJG'ye ne yapacağız? Binek kahramana hayat kurtaran, iyileştirici, zırh ve yenileme bineklerini kullanabilirsiniz. Süs için kesinlikle yine direniş, savunma yönü olan direniş arkadaşlar. Beceri kısmına gelecek olursak istihkam kuvvetlendirme, ölümsüz ordu. Teçhizatlara gelecek olursak kafalık kısmına full can, kolluk kısmına tüm nitelikler, göğüslük kısmına iyileştirme, ayaklık kısmına can, tüm nitelikler ve iyileştirme mücevherleri kullanacağız. Yüzük olarak ise zambak yüzüğü kullanabilirsiniz. Eğer huzurlu sığınak açacaksanız Şahin yüzüğü veya muhakeme bilgesi çok iyi olacaktır.